Ah. Bu da böyle bir şey. Missing Hiker. Tamam, volüm <laughs> yine yüzde. Yine kafayı yiyeceğim ben büyük ihtimalle. Aa, ben okumayı unuttum lan, okumadan geçtim, dur. We went on the hiking type near the red şey. Hmm, Kızıldağ'a yakın. Aa, okumadan geçiyorum lan. Hızlı geçer diye basılı tutuyorum, geçiyor. Biri kaybolmuş, onu ayarmaya geldik. Şu an tek tek anladığım bu yanlışlıkla geçerken. O, wow, aa, sü- sürebiliyorum. Vum, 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 vum. Sağa sola bakabiliyor mu? Hayır. Vum, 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 vum. Yakınlaşma var mı? Yok. Vum. Çete bakarken gidecektim abi aslında. Boom. Vum. Vum, vum, vum. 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 Bütün oyun böyle değildir umarım. Çünkü ben salak saçma sesler çıkarmaya devam edeceğim. Vum. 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 Aa, fener var sandım ya, kafamı çevirdim. Şurada bir yer mi var? Ha, şurada benzinlik mi var? Ne? Harbi yapacağım evet bu arada. Aa, araba varmış. Tamam, yapmadık. Bekle, önüne araba gelse yandan da gelir. Hayır dur. Aynamız yok mu? Arkaya gören yokmuş. Evet, yarım saattir onu yapıyorum. Ha, kardeşim gördüler mi diye buraya sorabilirim dedi. Ha, biz kardeşimizi arıyormuşuk. Burada bırakmayacağım mı? <laughs> Ya yanlış yere park ettim, çok iyi. Dur, düzgün park etmem lazım. Düzgün gelmem lazım. Şöyle geri geri. Şöyle geleceğim. Yoksa yanlış park ediyorum. Tamam. Şöyle mi koymam lazım aracı? Öyle koydum. Tamam mıdır? Aynen, tamam. Çıkacağız mı? Kayıta mı çık? Ha, F kapat aç. E, kapıyı nasıl açacağım? E, merhaba, yardım eder misiniz? Arabadan nasıl ineceğim? Yine mi yanlış yere park ettim? Ya ben salağım ya.
Aa, lan. Dur dur dur. Geldi. Burada durmam lazımmış. Yakınlaşmam gerekmiyormuş o kadar. Ha, çizili alan mı vardı? Hayır, yok. Araç da fena değilmiş ya bu arada, yalan yok. Toyota Corolla. Hı. Merhaba. Ne istiyorsun? Ee, şey arıyorum. Erkek kardeşimi arıyorum. Bu alan, bu alanlarda kayboldu. Özür dilerim. Ee, problem. Bu benim problemim değil. İşte böyle insanlar bu alanlarda böyle insanlar random kaybolabiliyor. Rastgele insanlar kaybolabiliyor. Ne demek istiyorsun? Bak adamım. Şu an çok geç. Biraz atıştırmak alıp evime gideceğim. İnsanlarla konuşacak modda değilim. Tamam, rahatsız ettiğim için özür dilerim. Ne haber? Ee, ne istiyorsunuz efendim? Ben şey arıyorum, erkek kardeşimi arıyorum. Bu alanlarda kaybolmuştu. He shouldn't we come yesterday. Geçen hafta mı? Geçen gün mü eve dönmedi işte. Ee, erkek kardeşi nasıldı? He's a brown hair. Kahverengi saçları vardı. Bayağı uzun. Ve kırmızı bir şey vardı. Çantası vardı. Kırmızı ne ya? Yeşil. Bir saniye düşüneyim. Hmm. Evet, sanırım erkek kardeşini gördüm. Ne atıştırmayı biliyor musun? Snack dedi sadece. Find you told the police. Yes, I did. Ee, polis hala bulamadı falan diyor. It isn't the first time someone went missing. So ya, bu alanda kaybolan ilk kişi değil. Bu alan the least handful people and went missing there is. Hmm. Tamam. Çok bir şey söylemedi, hani kaybolan insanlar olur burada. İnsanlar arar onları, bulmaya çalışır istersen yardım falan. Burada güvenilir insanlar olabilir falan gibi bir şeyler salladı işte. Kesinlikle yüzde yüz doğru çeviridir. Güvenebilirsin. Ar- aracıma nereden bineceğim? Bir şey mi satın almam lazım? Ne, bir şey mi satın almam lazım ya? Sigara migara versene. Gelebiliyor mu? Yok. Sigara migara. Araca, araca mı da binmeyi unuttum? Araca binemedim. Şuradan mı bineceğim araca? Ya ben niye korku oyunu özürlüsüyüm ya? Lan bin. Bineceğim. Acaba benzin mi doldurmam lazımdı? Yanlış mı park ettim?
Buradayım şu an, arkasına gideyim. Öyle. Burada arabalar var. Binemiyorum. Nereye bineyim? Binemiyorum ki. E çıkmıyor yanında. Bin işareti çıkmıyor. Drive çıkmıyor bak. Çıkmıyor ki. Yanında mı durmam lazım? Yanında durayım. Yok, çıkmıyor. E nasıl bineceğim araca? Yanlış mı park ettim aracı? Belki bir şey mi kaçırıyorum ben? Bir şey mi satın almam lazım? Bakar mısın abi? Bununla konuşmuştuk zaten. Bir şey demiyor başka. Bu adamla da zaten konuştuk. E ne yapacağım ben? Yanlış park etsem inemem. Evet. De. O ar- araca nasıl bineceğim? Binmeden mi devam etmem lazım acaba? Binmeden mi ilerleyeyim? O da saçma ki bilmeden ilerlesem. Bilmeden nereye kadar ilerleyeceğim? Buraya mı gideceğim acaba? Dur bakayım. Bura olduğunu sanmıyorum. Buraya doğru mu gideceğim? Aa, buradan gidecekmişim. <laughs> Arabaya binmeyecekmişim. Ben adam buldum. Konuşmaya geçtiğim için çok şey yapamadım yanlışlıkla yine. El alışkanlığı, basıp basıp duruyorum konuşmaya. Buradan dümdüz gidiyoruz. Nereye gidiyoruz lan biz harbi? Dur bakayım. Baba babam om. S O S. S O S. Baya uzak kaldı orası. Şurada ışık var. Dur bakayım, oraya gideceğim. Hem biz o kadar zaman beklemişik. Ha, sanırım şeye yaklaştım. Erkek kardeşime yaklaştım. Çadır niye ko- Sen beni korkuttun lan. Of. Ya tamam abi, anladım, hadi sus ya.
Tamam, çocuk ağlıyordu North tarafından falan. Ee, o Bunlar korkup buraya gelmişler. Bir çocuk ağlaması falan durmuşlar. North ne taraf oluyordu lan? North bu taraf mı oluyordu? Morg ne? North dedim. North, North. Böyle mi gideceğiz? Herhalde düz gideceğiz. Ha bak şurada alan mı var? Çocuk ağlama sesi falan geliyormuş. Hani bir odunların arasından öyle bir şey duymuşlar. Onlar da korkmuşlar. Buraya mı gelmişler? Öyle bir şey işte. Tın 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 tın. Yani uzaklaşmak için gelmişler buraya. Öyle diyeyim. Ama yani ben korksam var ya, böyle bir şey oldu korktum, arabam yok ki. Alırım çadırımı toplarım, benzinliğin yanına kurarım çadırımı. Umurumda değil, benzinliğin yanında otururum orada bütün gün. E oradan da çıkmam hani. Böyle çıkarım benzinliğe, hatta giderim benzinliğin süpermarketine otururum adamla beraber. Umurumda olmaz orman orman. O, ormandan çocuk ağlama sesi duyacağım odunların arasından. Çığlık mığlık duyacağım. Ha siktir lan orada. Başlarımın çadırına osuna busuna. İki tane mi ay var lan? Tamam. Geri dönüyoruz. Ha şuraya tamam. Buraya. Tamam. Üşüdüğümüz için buraya şey yapacağız. Çadır madır kuracağız. Tamam. İçine gireceğiz. Şu an kontrol bende değil. Hava soğuk ama yavaşça uyuyakalıyorsun. Uyuyakaldın. Aa, bağırma sesi var bir tane. Bir adam bağırdı daha demin. I think I heard someone scream, not sure. Emin değilim ama birinin bağırmasını duydum. Benim kardeşim yardım istiyor mu diye çıkıp bir bakacağım. Nereden geldi abi ses?
Şeyden geliyor. Şuradan geliyor. Şuradan geliyor. Ormanın bu taraflarından geliyor. Kardeşim olabilir. Kardeşin şuraya çadır mı kurmuş tekrardan? O kadar salak mı kardeşin? De yani bizim şey olmaz ya. Kardeşin değildir de dur bakalım neyin nesiymiş. Ha, kardeşin olmadığına eminiz. O ne lan, orada ev var orada bir tane. Çadır sanmıştım da çadır değil evmiş o. Dur bakalım gidelim eve. Ne oluyor lan? Oyun bir şey renderliyor. Oyunum kastı çünkü. Bu evde büyük şeyler olabilir çünkü oyun bir şeyler renderledi. Oyunum kastı da hani. Nereden gireceğim? Aa, bu benim kardeşimin çantası. Büyük ihtimalle buradaydı. Tamamen boş. İçinde bir şey yok. Kedini başka bir kedi mi dövmüş? Kedin dışarıda mıydı senin? İçlerine bakalım. Hı. Şimdi içeri girelim. Kapatalım kapıyı. Aa, biri benim kamp çadırımı ve arabamın fotoğrafını çekmiş. Et yiyor biri de burada. Ya bak, korku oyunu. Kamptayız. Kaybolan bir erkek kardeş. Benim fotoğraflarım ve yanında bir tabak et. Yani ne demek bu abi? Yamyamlığa mı denk geldik ki? Sanırım evet bu arada. Benim benim erkek kardeşi yemişler. Büyük ihtimal benim erkek kardeşi yediler. Bunu söyleyeyim ben. Burada kanca var, burada şeyler var, burada jeneratör var. Yok şey değil de. E abi buradan ne yapacağız şimdi? Bu bakmam gereken her şeye baktım. Benzin var. Tamam. Burada şey var. Burada biri kesilmiş. Hadi bir şey kesilmiş. Balta var. Avcılık malzemeleri var.
Bundan yavaştan çıkalım. Ya jumpscare da yanlış yerden yedim. Jumpscare da yanlış yerden yedim. <laughs> Bana koyayım ya. Vücudum asla bulunamadı. <laughs> Teşekkürler ya. Yanlış yedim jumpscare'ı. Soldan yedim ya. <laughs> Allah koyayım. <laughs> İnanılmaz ya. <laughs> Allah olsun, olsun böyle iş, ne diyeyim.